Hitap etmek üzere Tavşanlı Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Güler Beyefendi'yi mikrofona davet etmek istiyorum.
Hem ilçemizi hem belediyemizi ilde, bölgede ve ülkenin geri kalan bölümlerinde, hatta en son Venedik'te başarıyla temsil eden sevgili yavrularımızın anne ve babaları ve sevgili gençler. Başarı iltifata tabidir. Bu iltifat aynı zamanda moral ve motivasyon noktasında insanı hem beyin olarak hem beden olarak sürekli olaylara hazır hale getirir. Burada bir kahraman var. Adı Mustafa Oğulcan Hoca. Kendi çocuklarının ilçe içi ve ilçe dışı müsabakalara katılımlarında zaman zaman bize müracaat etti. Dedi ki başkanım elimizden tutun. Hocanın o iyi niyeti hem de kendisi Tavşanlı olmamasına rağmen çocuklara olan bağlılığı ve başarıya olan açlığı bize ümit verdi. Bir yol arkadaşlığı yapıyorduk zaten. Ama sene başında dedi ki bu yol arkadaşlığını ve Tavşanlı Belediyesi'nin spor kulübünün bünyesinde yapalım dedik. Çocuklarla beraber. Niye diyecek olursanız belediye her şeydir ama bazen hiçbir şeydir. Çünkü sportif anlamdaki e, etkinliklere katılım bazen prosedürde takılabiliyor. Dedim ki hocam bizim bünyemizde devam edersen masrafta da sorun yok. Ama dışarıdan dediğin zaman hani senin elinden biz anca o kadar tutabiliyoruz. Hocam da sağ olsun ekibiyle birlikte belediyemiz bünyesine katılmaya karar verdi. Ve katıldığı günden bu tarafa da çeşitli e, illerde, ülke genelinin çok farklı noktalarında yarışmalara birebir de katıldılar takım halinde. Başarı hikayeleri Türkiye genelinde duyulmaya başladı. En son Venedik'te yapılmış olan müsabakalarda ülkemizi temsil ettiler, ilimizi temsil ettiler, Tavşanlı'yı temsil ettiler ve onlarca, yüzlerce sporcunun arasında Tavşanlı Belediyesi Spor Kulübü bir kategoride, yaş grubunda ya da kiloda birinci ve ikinciyi yani bizim çocuklarımız oynadı. Bu gurur verici bir tablo. Toplamda on dört kişiyle gitmişler buraya. Milli takıma verilen oyuncularımız var bu manada. Biz de ülke genelinde mutluluk duyduk. Tavşanlı ilçesi olarak ilçemizin hem ülkede hem Avrupa arenasında isminin yer almasından, boy göstermesinden fevkalade mutluluk duyduk. Ben bazen cümleleri kurmakta zorlanıyorum. Yine bir kahramanımız daha var. O da Ahmet hocamız. Atasporu güreş. Gerek minder gerekse yağlı güreşlerde. İlçemizi şu ana kadar onlar da fevkalade temsil etti. Yedi tane milli takıma şu ana kadar oyuncu verdik biz. Güreşçi.
U on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir kategorisinde. En son Kütahya'daki Minikler ve Yıldızlar kategorisinde on dokuz sporcumuz e, Türkiye Şampiyonası'na gitmeye karar verdi. İl adına. Ve az önce hocamla görüştüm. Eğer orada da bir başarı sağlanacak olursa, yani Türkiye finallerinde hem milli takım oyuncularına hem de oradaki sağlanan başarılı öğrenciler ilk defa bu sene, yani iki bin yirmi dörtte Avrupa Şampiyonası meselesi gündemdedir. Oraya da kendi çocuklarımızı göndereceğiz. Ben bu manada hem Mustafa Hocama hem de Ahmet Hocama huzurunuzda başarılı gençler yetiştirdiği için ayrıca teşekkür ediyorum.
Çocuklarımızı buraya davet edelim. Elizan Sağlam, Nimet Berra Karakuzu, Irmak Atılgan, Elif Naz Akdemir ve Zümra Kocabey. Batu Aydınlı, Ahmet Yaşar Yıldız hocamıza plaketini takdim etmek üzere. De Belediye Başkan Yardımcımız Bülent Akkoç beyefendi takdim edecekler. Ve Yusuf Yavuz, Abdullah Yusuf, Gençlik Hizmetleri Müdürümüz Kemal Kolukısaoğlu beyefendi takdim edecekler. Aynı zamanda Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürümüz Kemal Bey'i buraya davet ediyoruz. Kardeşlerimizi buraya davet ediyorum. Plaketlerini de Belediye Spor Kulübümüzün Başkanı Ahmet Göktürk Beyefendi takdim edecekler. Buyurun Ahmet Bey. Evet, bu arada Ahmet Bey'in kızı da karate sporu ile ilgilendiğini söyleyelim. İnşallah.
Yanlışlıkla düzelteyim de. Elif milli takımda zaten.
Oo.
Şey olursa orada görüşürüz inşallah.